Evet sayın seyirciler, şimdi Bahadır'la birlikte Megane otomatik 1.5 dizelin test sürüşünü yapıyoruz.
Şu ekranı nasıl değiştiriyoruz şu görüntüyü?
Boş ver ya, devam et Bahadır.
Keşke öğrenip gelseydik ya.
Niye siyahlaştı bu ya Bahadır?
Bilmiyorum ki o.
Kayıt yapıyor şu an 18 saniye. Devam et Bahadır. Ekran karardı ya, Allah Allah. Benim şuradan şöyle.
Yok şeyine.
Güneş gözlüğümden. Nasıl Bahadır sürüşü?
Ani fren yapayım mı bakayım ilk?
Hayır ya, hayır. Demirin üzerinden mi geçtin?
Ortaya aldım. Altı o kadar da yüksek baba ya.
Hı?
14 santim altı oradan da geçer.
Bahadır şu şeyleri geç.
Şuradan araba çıkmıyor.
Düz git Bahadır. Bahadır biraz yavaş sağdan git. Şuradan aniden araba çıkabilir. Sola dön buradan Bahadır. Sola dön. Çok iyisin. Bir ileriden Bahadır.
Buradan değil mi?
Yo yo, bir ileriden. Şu oradan alayım gidelim zaten. Şimdi sağa park et Bahadır.
Sport modda acayip ama ha.
Biraz daha gidebilirsin.
50 kilometreye çıktı, yine ikinci vites atmadı. Şöyle çukura gelmeyek.
Tamam Bahadır. Harikasın Bahadır. Bir bay bay yap istersen. <laughs> Tamam Bahadır'cığım. Nasıl?
Şeye alıyorum, parka alıyorum.
Parka alıyorsun, el freni çekiyorsun.
Parka alınca el frenini kendi çekiyor.